Efendim. Biz ayrıldık mı Fırat? Yok. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Bir haftadır defalarca aradım ben seni. Telefonlarıma neden cevap vermediğini ben bilmek istiyorum. Otursana. Bak Fırat, ben net şeylerden hoşlanırım. Anlıyor musun? Ve bir haftadır neden benden kaçtığını, neden benimle konuşmadığını ben bilmek istiyorum. Bu dostandır. Geç, otur lütfen. Ya kızım çok tatlı. Biz günlerdir evden dışarı çıkmıyoruz. Oturuyoruz bütün gün televizyon izliyoruz kucak kucağa. Mutfağa giriyor bana böyle özene bozene yemekler yapıyor. İnanamazsın ya. Bildiğimiz tam bir ev erkeği oldu. Narin bak böyle keyfi çıkmıyor. Ben sana geleyim öyle konuşalım ha. Canım en ince ayrıntısına kadar anlattın işte yeter. Hem zaten benim çok uykum var. Gözlerim kapanıyor daha şimdiden. Akşam erken yatacağım boşver. Kapanır tabi. Sen de günlerdir evde oturuyorsun. Otur otur uyuştun yani. Bak ne diyeceğim Erol Bey aramış amcamı. Demiş bu kıza ne oluyor telefonlarımı açmıyor. Bunca yıldan sonra ayıp değil mi demiş. Canı cehenneme. Sermet'i benim üstüme salarken düşünecekti. Ya belki adam tehdit etti Erol'u. Yani adam bizi utanıyor, söyleyemiyor. Nereden biliyorsun? Sanki biz gıgımızı çıkarabiliyoruz herifin karşısında. Üf, tamam ya, neyse ne işte. En kısa zamanda başka bir iş bulacağım zaten. Boş ver. Ha, dur dur. Büyük haber. Kızım, bizim kuşlar barışmış. Günlerdir o gece kulübü senin, bu restoran benim gezip duruyorlar. Dün gece de e, Fırat'ın genel müdürü şey Naim Bey bunları yemeğe davet etmiş. Irmağı görmen gerek. Annemden kalan incileri taktı takıştırdı, sürdü sürüştürdü, koşa koşa gitti yemeğe. Bir haber alamadım daha, sabah da işe gitti fırladı tabii. Artık akşam gelince alacağım dedi kutuları. Nare, Uyudun mu sen? Hah, <laughs> ee, dalmışım seni dinlerken. Dalmışsın. Vay! Artık ben konuşurken sen de alıyor musun orada? Denizciğim, bak canım. 55 dakikadır anlatıyorsun zaten her şeyi, tamam mı? Hadi biraz yarına da kalsın, konuşuruz daha. Benim gerçekten çok uykum geldi. Dayanamıyorum artık. Hadi ne olur. Kırmağı ne olur. Kırmak gibi kadınlara hiçbir şey olmaz. Ne olacak? Asıl sorun narinen olur. Bu Mehmet kızı aşıkmış başkanım. Tetkik ettim. Ama pek genel evde düşüp kalkma meselesi değil bu. Hakikaten bir kıza sevdalanma mevzu. Ama abisi kızın izini bulunca ip kopmuş. Her ne Ne olacak peki? Düzelir mi olan? Vallahi tetkiklerini yaptırıyoruz. Eğer bir araz kalmazsa bir iki aya sağlara döner. Düzelirse problem kalmaz. Bana maliyeti bir şey değil. Birkaç ay bekleriz. Hem şimdi sokağa atmak olmaz zaten. Kulübün çocuğu ne de olsa. O kadar yatırım yaptık. Ben geldim. Aa, nereden çıktın oğlum sen? Ya sınavlara çalışamıyorum baba orada ya. Tabii. Her gece bir kulüpte sabah atarsan. Ne haber İstanbul'da? Vay abi. Bakıyorum yine çakı gibisin. Çakı. Da kör çakı. Ha. Eve uğradın mı? Yok baba, beraber gideriz diye düşündüm. İyice kötüledi. Seni görmek iyi gelecek. Hocam, hastaneye uğrayıp çocuğu görelim. Olur başım. Ne oldu ki? Şu bizim Mehmet Yılmaz yok mu? Genel evde kurşunlanmış. Bacaktan hem de. Ne diyorsun baba ya? O kadar yatırım yaptık çocuğa. Yazık oldu. İyi paraya satacaktık oğlanı. Ne? Yani, futbol hayatı bitti mi şimdi? Yok, öyle demeyelim. Tedavisi sürüyor. Bakacağız. İyi. Ben de geleyim o zaman. Tamam. Girebilirsin kızım bitti benim işim. Şey. Tamam. Nali. Başkanımla abini ziyarete geldik. Müsait mi? Tabi tabi. Siz az durun gençler. Biz biraz konuşacağız Mehmet'le. Başkanım. Yat ulan yat, yat. Babam galiba biraz Mehmet'e fırça atacak. Bunca yılın emeğini görüyorsunuz değil mi başkanım? Beş dakikada bunca yılı heba etti. Geçmiş olsun. Sağ olun başkanım. Dur bakalım Necati Hoca. Bir de çocuktan dinleyelim hadiseyi. Hocan çok kızgın Mehmet. İstemem ben böyle topçu takımda diyor. Ne yapacağız? Telafi ederim başkanım. Allah nasip ederse takıma dönersen telafi ederim. Başkanım. Ben o kızı görmeye gidiyordum. Dışarı salmıyorlardı. Gizli gizli konuşuyorduk, buluşuyorduk. sevdalıydık biz birbirimize başkan. Ben nereden bileyim ben olacağını? Bilemedim başkan, ben nereden bileyim? Tamam ulan, tamam, tamam. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>